Herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Zeliha Yurdatap, Zeliha Şahin'in adını taşıyan en küçük torunu ve Kale grubunun üçüncü nesil çalışanıyım. Zeynep ablama vefasından ve kadirşinaslığından duyduğumuz mutluluğu tarif edemeyiz. Projenin hem fikri hem amacı hem de anneannemin evinin gelmiş olduğu son durum çok etkileyici. Değerleriyle yaşayan, yaşadığı evini, emeğini, sevgisini herkesle paylaşan, özverili, inançlı ve çalışkan bir kadının adını bu kadar anlamlı bir projede yaşattığınız için annem, teyzelerim, abim ve kuzenlerim adına size teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Bu evde yaşayan, büyüyen, güzel anıları olan herkes için bu proje çok anlamlı. Burayı en güzel şekilde koruyup işletecek, gençlere yeni ufuklar açacak ve gelişimlerine katkı sağlayacak Çan Belediyesi'ne de ayrıca teşekkür ediyorum. Vefatının kırk üçüncü yılında başta anneannem Zeliha Şahin'i, ahirette buluştuğu çok sevgili kardeşleri İbrahim Bodur, Mehmet Bodur ve Süleyman Bodur'u, biricik oğlu Faruk Şahin'i ve kıymetli eşi Süleyman Şahin'i ve ailemizden ebediyete uğurladığımız büyüklerimizi rahmetle ve özlemle anıyorum. Ruhları şad olsun. Zeliha Şahin Kültür Merkezi değerlerine sahip çıkmanın ve ilkeli olmanın mekanın ruhuna yansıtıldığı çok özel bir yer oldu. Herkes için fark yaratacağına eminiyorum, eminim. Ve çok küçük bir hediyeyi sevgili Zeynep ablaya vermek üzere ailemi de buraya davet ediyorum. Teşekkür ederim.